Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kuli.
Aa! Ay. Ay. Minky yine örümcek buldu odasında galiba.
Üstümde, üstümde. Alın şunu, alın şunu.
Ay. Minky örümcekten korkuyor. Ben yüksekten. Senin korktuğun bir şey var mı? Hadi bir düşün. Benim tanıdığım herkes bir şeylerden korkuyor.
Sayın seyirciler, yayınımızı acil durum uyarısı için durduruyoruz. Yaklaşan fırtına tüm şehri etkileyecek. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Yetkililer zorlu hava koşulları nedeniyle bütün halkımızı dikkatli olmaya çağırdı.
Ne oluyor Kukuli? Ha? Ne oldu Kukuli? Bir sorun mu var?
Yoksa sen gök gürültüsünden mi korkuyorsun?
Ha, fırtına gelecek, gök gürüldeyecek diye korktu. Sakin ol Kukuli, derin nefes al.
İyi hissetmen için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şemsiyeli muzlu süt mü? Cidden mi?
Aa, kendini rahatlatmak için muzlu süt mü içeceksin? Sen şemsiye mi istedin?
Aa, kurutmamışım, kusura bakma.
Gök gürültüsü neden oluyor anlatayım mı? Belki kendini daha iyi hissedersin. Şimdi bazen yağmur yağacağı zaman... Ay durun durun. Heh, şimdi oldu. İki bulut havada birbirine yaklaşınca...
Aa.
Bulutlar yaklaştı. Hop desenize.
Ho.
Birbirlerine yaklaşınca aralarında yüksek bir elektrik atlaması olur. Tabii bize önce ışığı gelir, sonra sesi.
Aa, ışık geldi. Şimdi ses gelecek o zaman.
Ama ne güzel anlattım.
Aa.
Korkun geçer sanmıştım.
Bana da örümcekleri anlattın ama benim korkum geçmedi.
Bir şey yapmalıyız Minky. Ne yapıyorsun Minky?
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Minky, anlamıyorum. Ne yapıyorsun?
Oyun buldum. Gök gürültüsünden daha yüksek sesle kahkaha atma oyunu. Hadi sen de katıl. Bakalım en komik kahkahayı kim atacak?
<laughs> İlginçmiş.
<laughs>
Hazır olun, ses geliyor. <laughs>
İşte bir tane daha. Hadi.
Bu oyun süper oldu.
<laughs> Ha?
Kukuli daha az korkuyor gibi, baksana.
Hmm. Bu sefer üç bulut çarpıştık. <laughs>
<laughs>
Hmm. Hmm.
Ormana gitmek için hazır mıyız? Düt düt.
Düt düt. Teşekkür ederiz düt düt.
Ha?
Giderken bir şey mi söyledi?
Düt demiştir herhalde.
Bana wow dedi gibi gelmişti.
<laughs> Çok komiksin.
Aa. Ha? Ha? Miyavladı. Kurbağa miyavladı.
Beni kandırma Minky. Kurbağalar miyavlamaz.
Bak şimdi iyi izle. Kurbağacık bize merhaba der misin?
<laughs>
Bugün bende bir terslik mi var acaba? Eyvah! Kocaman bir aslan.
Cik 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 cik.
Ya ama bu haksızlık. Bana yine inanmayacaklar. Dur, sakın bir yere gitme. Kuş gibi cik cik öten bir aslan gördüm diyorum size.
Aa.
Gülmesenize. Ya gitmiş. Ha? Aa? Aa!
Bu ormanda garip bir şeyler oluyor. Bana inanmak zorundasınız. İnekler köpek gibi, keçiler hindi gibi sesler çıkarıyor.
Sen bugün iyi değilsin galiba. Neden biz bir gariplik göremiyoruz?
Merhaba.
Hı? Hı? Kaçın! Kaçın!
Abur cubur abur cubur sonunda alacağı budur. <laughs> Şuna bak, hoşafa dönmüş. Çok ağır. Arkadaşlar, Hazır mısınız? Kukuli'nin abur cubur şarkısı başlıyor. Ben günde üç öğün yemeğimi yerim. Sağlıklı beslenmeye dikkat ederim. Et, patates, salata, fasulye, balık, pırasa. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, bak kukuli, niye yedin onca şeyi? Obur cubur, hopur dupur, sonunda bozdun beni. Kahvaltıda yumurta, sütümü içerim. Öğlenleyin mutlaka sebzemi yerim. Akşama da çorba, tavuk, makarna. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, bak kukuli, niye yedin onca şeyi? Obur cubur, hopur dupur, sonunda bozdun beni. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, bak kukuli, niye yedin onca şeyi? Obur cubur, hopur dupur, sonunda bozdun beni. Arkadaşlar, sağlıklı beslenelim. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.
Hiya! Dondurma almaya gitmek çok zevkli değil mi?
Evet, hem de çok.
Hatta dondurma yemekten bile çok zevkli. Ama yok ya, dondurma yemek daha zevkli. Dondurma çok güzel olduğu için o da.
Mutlaka.
Kukuli'yi neyle alıyorduk?
O da soru mu? Tabii ki muzlu.
Ve üstüne muz sosu.
Ve üstüne muz parçacıkları. <laughs>
Kukuli neden bizle gelmedi?
Kuyruğunu burkmuş, yürüyemiyormuş.
Allah Allah, o nasıl oluyor ki?
Kukuli ise her şey mümkün. Evet, işte dondurmanın önündeki en büyük engelle karşı karşıyayız.
Evet, elinden dondurmayı almak biraz zor ama o kadar olacak. Dondurma bu. Dondurmacı amca, merhaba. Bana şundan, bir de şundan, şundan ve bundan, şundan, şundan, şundan. Yok, bundan, bundan, bundan.
Bir tek bundan yok desen daha kolaydı.
Kafasını karıştırdım. İyi izle. Of, çok güzel, çok güzel.
Bu kadar zor olmamalı ya. Sadece dondurma yiyeceğiz. Aa, sadece dondurma derken hayatta yani şey, ben her renkten bir tane istiyorum. Yedi top. Teşekkürler.
Sana öğrettiklerimi hatırla.
Bana bir şey öğretmedin ki.
Doğru bak. Öğretmedim.
A, a, h, h, a, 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 h, a,
Yakaladım, yaşasın.
Biz arkadaşımıza da dondurma alacağız. Her şey muzlu olsun. Hıa! İkinciler hep daha zordur.
Hızlı yürümeliyiz Minky. Hiç oyalanmadan, bir yere takılmadan. Dondurma erir yoksa. Aa, hoş değil mi o?
Evet o. Hadi hadi.
Ama düşüyor gibiydi sanki.
Ama dondurma eriyecek.
Hmm. Ben hemen ağaçtan indiririm onu.
Uf.
Uf. Ama bu yerinde durmuyor ki.
Hadi gidelim artık.
Bir dakika, şu dala uzanırsam...
O dal sağlam.
Ay! A, a, o, a.
Değil.
O. Aa, erimiş.
Oo, bir daha almamız gerekecek. Yakala. Bir tane tam muzlu. Hmm. Hmm. Bu sefer çok daha iyiydi.
Hiçbir yere takılmadan yürümeliyiz Minky.
Eyvah, tüt tüt. Bir şeyler anlatmaya başlarsa eve yetişemeyiz.
Kukuli'ye dondurma götürüyoruz deriz. Dinlemez mi? Şu çalılıklara koş.
Gitti mi?
Orada olduğunuzu biliyorum. Şşş, size diyorum çalı kuşları. Hı? Aa, siz burada mıydınız? Ben de şu kuşlarla konuşuyordum.
Ne haber Düt Düt?
İyidir. Sizden?
İyi. Anlatacak bir şeyin yok mu yani?
Ha, var. İyi ki sordun. Az daha unutuyordum. Bakın şu adamı tanıyor musunuz? Adı Zenon. Zenon paradoksunun mucidi. Önce gittiğin yolun yarısını, sonra kalan yarısını gidiyorsun. Yolun onda dokuzunu gitse, sonra kalan yolun onda dokuzunu gitse, o kalanın da onda dokuzunu gitse. Ee, sizi sıkmıyorum değil mi?
İyi tarafından bak. En azından Kukuli'nin yanına gittiğimizde erimedi.
Çok özür dileriz. Yarın yine geleceğiz. O zaman devam ederiz. Üzülmesin adam şimdi. Vuf vuf. Hiç bakma.
Eyvah, toriki.
Tinky ve Minky. Hoş da yaptıklarınızı...
Çocuklar, şeyi gördünüz mü? Aa.
Bunlar niye kovalıyor bizi?
Çok yaklaştılar. Eğer yakalanırsak dondurmayı asla ulaştıramayız.
Ayrılalım. Evde buluşuruz.
Aa.
Atlattık.
Dondurma sağlam. İşte Kukuli dondurman. Dur dur getirdim. Hı? Kusura bakma Kukuli. Başaramadık.
Neden durmadınız? Toriki'nin söyleyeceği bir şey vardı. Benim de var ama uzun. Önce Toriki söylesin.
Hoş da ağaçtan indirmişsiniz. Ben de teşekkür etmek için size dondurma aldım. Bu galiba size ilk teşekkürüm. Çok garip bir his.
O Kukuli bak, muzlu da var. Al bakalım Kukuli.
Evet, herkes tamamsa anlatmaya başlıyorum.